Herkese merhaba arkadaşlar. Hayırlı günleriniz olsun. Şu an Bulgaristan'ın içine girdim. Belki de size bu tarz yollarda, yani Bulgaristan'ın içindeki yollarda ilk defa gündüz bir çekim yapacağım. Çünkü hep gece yapıyordum. Yani gündüz de yaptığım olmuştur illaki videolarda ama ya yayınlamamışımdır ya da yani nadirdir, öyle söyleyeyim. Ama bu kadar net bir şekilde gittiğim bir videoyu ilk defa yayınlıyorum. Burası Bulgaristan'ın tam girişinden itibaren yer alan ve bu yolun işte devamını takip ettiğiniz takdirde Sofya'ya kadar gidebildiğiniz, tabi Sofya'nın da ötesine gidebiliyorsunuz, ayrı konu ama yani bu iki şerit otoban diye geçiyor ve hız limiti burada 140'tır baktığınızda. Yani iki şerit olması sizi aldatmasın, 110, 120 falan değil. Burada 140'la gidebiliyorsunuz. Böyle bir durum söz konusu. Bu Bulgaristan'ın girişi, yani Kapıkule'dekinden itibaren yer alan ana yolu diyelim, yani giriş yolu burası. Mecburen hemen hemen herkes Pazarkule'den geçmediği takdirde, yani Yunanistan kapısından geçmediği takdirde bu yolu kullanır ki yani Pazarkule'den geçse dahi yine bu yola bağlanacak. Bir de öyle bir durum var. Yani mecburen bağlanmak zorunda. Çünkü yani Bulgaristan'a gitmek istiyorsa bağlanmak zorunda tabii. Yoksa Yunanistan'ın içinden falan ilerleyecekse ona yapabileceğimiz bir şey yok. Şu an Haskovo'ya doğru yola çıktım, işte gidiyorum. Kapıyı geçtim. Kapıda çok sıra vardı ama yani ben daha fazla süreceğini düşünmüştüm. Ama iyi ki çok fazla sürmedi. Çünkü sıra dediğim gibi bayağı bir vardı. Daha uzun sürer dedim. Türk tarafını çünkü bizim 5 dakikada geçtim. Yani Türk tarafında 3-4 araba vardı zaten. Hızlı hızlı takır tukur gidiyorsunuz. Hiçbir şekilde bekleme yapmanıza gerek kalmıyor. Ama Bulgaristan tarafı şimdi bagaj kontrolüne de baktığı için, yani bagaj kontrolü yaptığı için daha doğrusu, mecburen sizi orada bekletiyor. Yapacak bir şey yok. Bu şekilde biraz zaman kaybetmeme rağmen işte gitmeye çalışıyorum. İşte resmi işler olunca saate yetişmeye çalışıyorum ama inşallah yetişebilirim. Bilmiyorum, bakacağız gidince artık. Duruma göre yetişebilirsem gireceğim, yetişemezsem sağlık olsun deyip geri döneceğim. Bugün biraz yola da geç çıktım. Ama buralar şu an güzel. Yeşillik hala bu arada. Zaten şu an videoda da görüyorsunuzdur. Yemyeşil vaziyette. Ama çok rüzgarlı hava. O yüzden özellikle de bu tarz SUV'lerle gittiğiniz zaman, yani 5008 gibi, işte önümüzde giden Range Rover gibi. Gerçi her ne kadar ismi Range Rover da olsa, her ne kadar 4x4 olsa, işte 2 tonun üzerinde de olsa bu araba rüzgarı hissediyor mu? Hissediyor. Yani kimse hissetmiyor diyemez. Sonuçta yerden yüksek olan araçlar kullanıyoruz. Sedan araçlar gibi yani yolla arasındaki mesafenin kısa olduğu araçlar değil. O yüzden rüzgar kesinlikle kendisini belli ediyor.
Şöyle kısa bir video alayım dedim tekrardan Bulgaristan'ın içine. Bulgaristan'la alakalı sormak istediğiniz bir şeyler varsa bu arada bu videonun altına da yorum atabilirsiniz. Yani çoğu kişi araç getirmeyle alakalı sorular soruyor ama onun için ayrı bir video zaten çekmiştim gerçi ama şöyle de bir durum var. Yani araç getirme kısmı çok farklı bir konu. Hem emeklilik, işte emekli olanların getirebildiği, öğrenci olanların getirebildiği, işte şirketi olanların getirebildiği gibi durumlar var. Normal şahısın ise işte 187 gün kalarak getirebildiği ki burada şunu da söylemem gerekiyor arkadaşlar. Yani şirket olsanız dahi yine burada kalmanız lazım. Şirketiniz olsa bile. Öyle benim şirketim var deyip 2 gün sonra araba alıp buraya getiremezsiniz. Yani Türkiye'ye getiremezsiniz. Onu size belirteyim. Sormak istedikleriniz olursa yine cevaplamaya çalışırım arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Şu an Peugeot 5008 aracımla devam ediyorum yola. Her ne kadar rüzgarlı da desem hava güzel. Yani böyle 28-29 derecelerde. Çok aşırı sıcaklar artık yok. Böyle 35'ler, 36'lar, 40'lar artık yok. Geceleri daha da serin. İnşallah daha da serinler. Ben şimdi bazılarınız sıcağı sevebilir ama ben gerçekten sıcağı pek yani böyle sevmiyorum. Ya böyle deniz kenarında belki yaşasak <laughs> sıcağı daha fazla severim ama serinleyebileceğimiz bir alternatif olmadığı için belki de bu yüzden de soğuklar bizim için en ideali. Yani çok soğuklardan bahsetmiyorum tabii ki. Sonbahar aylarının soğukluğundan bahsediyorum. İlkbahar aylarından bahsediyorum. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Şimdilik sonra tekrar görüşürüz inşallah. Hoşça kalın.